Kukla apartmanında neler oluyor neler. Bu apartmanı izleyenler çok ama çok eğlenirler. Bektaş Dede ile Berke ve de İbiş, Pırıl ile Bilge Nuri yaşıyor burada. Bektaş Dede ile Berke ve de İbiş, Pırıl ile Bilge Nuri yaşıyor burada. Kukla apartmanında neler oluyor neler.
23 Nisan Ulusal Egemenliğimizin ve Çocuk Bayramımızın 100.
Yes.
100.
Evet, tam 100. yılı.
Kutlu olsun!
Çok sıkıldım be. Çok sıkıldım. Bu apartmandakiler de nerede ya? Apartmandakiler. Öf. Her gün birbirinin aynısı sanki ya. Ne? Şşt. Ne oldu? Kim gülüyor ya?
Şakkalı şakkalı.
İçeri giriyorum ben.
Gitti mi gitti mi?
Gitti gitti.
<laughs>
Gördünüz mü nasıl sinirlendi?
Üzüldü ama yavrum.
Süsleri hazırladık mı?
Evet.
İbiş, aldın değil mi
Evet evet.
Hepsi hazır, hepsi hazır.
süsleri?
Şimdi başlayacağız yavaş yavaş yapıştırmaya.
İyi güzel. Hadi o zaman başlayalım bir an evvel de. Unutulmaz bir 23 Nisan olsun bu. Hadi bakalım.
Bu bayram öyle bir 23 Nisan olacak ki bunu asla unutamayacak.
Evet.
Hatta biz bile unutamayacağız.
Aa, ne güzel.
Evdeyiz ama yine çok çok eğlenebileceğimizi Berke'ye gösterelim. <laughs>
Evet hadi hadi o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi
Hadi gidelim
Hadi
başlayalım.
bakalım.
Hadi başlayalım bakalım.
başlayalım.
Ne oldu be? Biri mi vardı burada az önce? Yok.
Nuri, evladım biraz daha çek.
Hah, tamam İbiş bak bakalım burası uygun mu?
Aa bakayım güzel güzel. Yapıştır baba oraya.
Biraz sessiz olun çocuklar, Berke duymasın.
Aa, tamam tamam sessizim.
Evet sürprizimiz bozulmasın.
Ben de şurayı yapıştırayım bari.
İbiş. İbiş.
Efendim efendim.
Şunu şuraya yapıyorum. Bak bakayım nasıl duruyor.
Bakayım. Aa güzel güzel.
Hah.
Çocuklar bayrak da alalım ellerimize birer tane.
Doğru söylüyorsun Bektaş dede.
Aa, evet evet mutlaka.
Hazırlığımız bitsin. Ben Berke'yi çağıracağım, tamam? Sessiz olun.
Tamam evladım.
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Apartmandakiler. Apartmandakiler. Bektaş dede.
Ya İbiş, şşt, sessiz ol.
He. Tamam.
Belki duyacak.
Berke mi duyacak?
Efendim ne var?
Ha. Pırıl Hanım.
Efendim?
Ses yapmadan gel gel.
Geldim buyur söyle.
Ha. Bektaş dede.
Efendim İbiş.
Ha, burada mısın?
Geldim geldim.
Berke'yi çağıralım mı?
Yok yok, şimdi mi gelsin?
Gelsin.
Evet evet gelsin. Baksanıza apartmanı onun için ne kadar süsledik, ne kadar güzel oldu.
Aha, bence de gelsin. Sabah çok üzüldü. Hiçbir hazırlık yok diye.
Evet, ona sürprizimizi görsün, çağıralım mı onu?
Evet çağırın.
3 deyince bağıralım o zaman.
Tamam.
Hadi o zaman.
1,
2,
2, 3,
3,
Berke!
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 Berke.
Berke!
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 Ne var ya?
Ne yapıyorsun?
Moralim çok bozuk ya.
Aa, neden?
Niye?
Çünkü canım sıkılıyor.
Aa!
Yine mi?
Evet.
Bak bak, apartmana bir bak, neler yaptık senin için.
Ne?
Bak!
Ne oldu buraya be?
Gördün mü?
Beğendim evladım.
Ulan çok sevdim. Bir saniye geliyorum.
Ya Allah
Çok sevindi, çok sevindi.
Çok sevdim, çok beğendim ya. Ellerinize sağlık.
Allah!
Vallahi bravo ya.
Ne güzel oldu değil mi?
Komik çocuksun ben sen Allah!
Yoksa seni unuttuğumuzu mu düşünmüştün?
Evet ya. Kimse hatırlamıyor diyecektim az daha ya. Vallahi çok teşekkür ederim.
Hiç unutur muyuz?
Bu hiç unutulur mu böyle bir gün yahu?
Ha.
Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün sadece ve sadece dünyada örneği tek olan çocuklara hediye tek bayramı.
Evet.
Sağ olsun, sağ olsun.
Aa, ben de bir şey hazırladım. Bakın şimdi 23 Nisan'la ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum size. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs'ta Samsun'da başlattığı Kurtuluş Yolculuğuna Amasya, Erzurum, Sivas kongreleriyle devam edip halkımızı örgütlemiş ve daha sonra halkın kendi kendini yönetebilmesi için 23 Nisan 1920'de halkın temsilcileri ile meclisi kurmuş.
Oo, çok güzel, bravo.
Oley! Oley!
Aa,
Pırıl Hanım, siz hatırlar mısınız acaba 23 Nisan'ınız nasıldı, neler yapardınız?
Efendim? Ay, o eski bayramlar diyeceğim şimdi. Ne kadar güzeldi. Biliyor musunuz? Küçükken ben izci olmuştum bir keresinde.
Aa!
Ya evet, okulumuzu biz temizlemiştik, tertemiz yapmıştık. Sonra da balonlarla, bayraklarla, grompon kağıtlarıyla harika süslemiştik. O bayramı hiç unutmam. Hem bütün bayramlar çok güzel geçiyordu o zamanlar.
Yine güzel günler göreceğiz Pırıl. Hiç üzülme evladım.
Göreceğiz değil mi Bektaş dede?
Tabii ki evladım, tabii ki.
Tabii canım, seneye çok büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Şu salgın umarım en kısa zamanda bitecek.
Tabii yine okullarımıza gideceğiz, camları süsleyeceğiz, evlerimizi süsleyeceğiz. Hep beraber şarkılar, şiirler, çılgınlar gibi eğleneceğiz.
Sokaklarda bandolar gezecek, bandolar.
Yaşım.
Biliyor musunuz? Ben gençken bando takımında borazancı başıydım.
<laughs>
Ya nasıl da onun bir tane şeyi vardı.
Ram para pam, pam para pam, pam para ram pam pam para pam.
Ram para pam, ram para pam pam pam.
Evet evet, çok eğlenceliydi. <laughs> Ben de şiir okumuştum ama okuduğum şiiri şu an unuttum. Acaba sen bize bir şiir okur musun?
Aa,
Ben de mi? Ben de mi? Okuyayım ya, tabii okuyayım
Evet.
Hadi hadi bir şiir oku.
size.
hadi Berke.
Okuyacağım.
Hadi.
Şiirimi başlıyorum. 23 Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel. Bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri.
Harika.
Vay.
Yine sokaklara çıkacağız değil mi, parklara?
Tabii ki.
Çıkacağız, çıkacağız.
Ah, ah. Eskiden bayramlarda çocuklar gelip ellerimizi öperdi.
<laughs> Sen karıştırdın Bektaş dede. O dini bayramlarda, yani Ramazan bayramında, Kurban bayramında yine çocuklar gelip ellerini öpecekler. Ama bu milli bayram, bu bayramda bayraklarla, marşlarla kutlama yapmalıyız.
Bu sefer de ben gidip çocukların gözlerinden öperim. Çocukların bayramı değil mi?
Bektaş dede.
Efendim?
Eskiden nasıl kutlanırdı ya bizim bu 23 Nisanlar, 19 Mayıs'lar? Bir anlatsana ya.
Ya çocuklar çok güzel günlerdi. Okullarda çocuklara hazırlıklar ta aylar öncesinde başlardı.
Ne güzel.
Bizi güzel güzel giydirirler. Değişik değişik hareketlerle, koreografilerle ortalığı süslerler, stadyumlarda toplarlardı.
<laughs> Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ben de birkaç tanesine katılmıştım. Çok eğlenceliydi.
Ha, çok güzeldi gerçekten. Aa, çok heyecanlanıyorum.
Kukla Apartmanı.
Hop!
Söyle.
İzmit Belediyesi Bizler için çok güzel bir şarkı. Evet şarkı yapmış. Onu da yine hep beraber seslendirelim mi?
Ya olur evet.
Söyleyelim.
Hadi
Söyleyelim.
Evet.
Hadi.
bakalım nasıl bir çiğlik?
Hadi bakalım çalsın.
Geliyor.
İzmit'te çocuk olmak bambaşka. İzmit'te çocuk kalmak bambaşka. 100. yılında özgürlüğün söylüyorum şarkımı haykırarak. Mustafa Kemal gibi düşleyerek, yaşasın tam bağımsız Türkiye diyerek. 23 Nisan, 23 Nisan, neşeyle doluyor insan. Yeniden koşacağız parklarda, oyunlar kuracağız sokakta. Buluşacağız özgür yarınlarda. 23 Nisan, 23 Nisan, neşeyle doluyor insan. 100 yıl önce kuruldu düşler, İzmitli çocuklar atasını sever. İzmit'te çocuk olmak bambaşka. İzmit'te çocuk kalmak bambaşka.
Yaşasın 23 Nisan! Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Hadi.
Kukla apartmanında neler oluyor neler. Bu apartmanı izleyenler çok ama çok eğlenirler.